Evet arkadaşlar, Adem'in M T V'ye hoş geldiniz. Bugün on altı Nisan iki bin yirmi. Oh, hava mis. Hava çok güzel. Ilıman, güzel bir bahar günü. Evet arkadaşlar, videoya başlıyoruz. Videoya başlarken şöyle küçük bir anons, antipatik olacak belki ama lütfen videoyu beğenirseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlar bizim için önemli. Şimdi işe gidiyorum. Sabah saat sekiz dolaylarında şu anda. Hava oldukça ılıman. Ee, dolaşarak gideceğim. Sizlere Antalya'yı gezdireceğim. Şöyle bir denizi göstereceğim. Uzaktan da olsa, çünkü yanına yaklaşamıyoruz. Polis barikatı var biliyorsunuz Covid'den dolayı. Ama uzaktan da olsa şöyle bir denizi göstereceğim size. Şöyle yüzüncü yıldan kaptırıp, zaten yüzüncü yıl bomboş oluyor. Güzel gazlanıyor orada şu anda. Şöyle yüzüncü yıldan kaptırıp Konyaaltı'ndan denizi gösterip iş yerine geçerim diye düşünüyorum. Böyle ışıklardan motorlarla birlikte kalkmak kadar zevkli bir şey yok arkadaşlar. Keşke çok çok motor olsa. Ki Antalya bu konuda şanslı. Bu konuda serzenişte bulunan arkadaşlarım da var. Mesela buradan sesleniyorum. İzlerse kendisine Mavi Melek diye bir takipçim var. Kendisi de Ankara'da vlog çeken bir arkadaşımız. Bir videonun altına yazmıştı. Ya işte sen gene şanslısın, bak trafikte motor görüyorsun. Biz Ankara'dayız hiç göremiyoruz diye. Keşke daha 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 çok olsa. Asya ülkeleri gibi olsa, her taraf motor olsa. Ama böyle hani motor trafiği olsa o derece. Gerçekten zevkli olur. Şimdi şuradan sağdan kaçacağız yüzüncü yıla. yüzüncü yıl dediğim gibi muhtemelen boş olacak. Covid'den dolayı çünkü trafik denen bir şey kalmadı. Hatta ışıklar bile bana torpil mi geçiyor bu ara, ne yapıyor bilmiyorum. Şuradan kaptıracağız. Doğru Konyaaltı, ver elini Konyaaltı. Evet, dışarıda bu saatlerde işe gidenler oluyor arkadaşlar. Herhangi bir hafta sonları hariç sokağa çıkma yasağı olmadığı için Çalışabilen sektörler çalışmaya devam ediyor. Tamam, işler kesat ama netice itibarıyla o kepenkler kalkacak, o kapılar açılacak. Biraz hızlı gidiyorum, inşallah rüzgar ses kalitesini çok olumsuz etkilemiyordur. Daha önce videosunu çekmiştim ses kaydı için. Sony'nin ses kayıt cihazını kullanıyorum. Aslında oldukça da memnunum. Genel olarak bana bugüne kadar pek sorun yaşatmadı rüzgar anlamında. Bir tek biliyorsunuz bir motorum da JAWA benim. Eski klasik bir motor, platinli. Onda platinden dolayı çıt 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 ses yapıyor. Çok kaliteli bir ses alamıyorum. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Jawa'yla da vloglar gelecek. Geldi, daha önce de yaptım zaten. İzleyebilirsiniz, kanalda var. Yaz döneminde Jawa'yla da daha vloglar gelecek. Onun da meraklısı çok. Ama şu ses sorununu bir çözmem lazım. O çıtırtı gerçekten kulak tırmalayıcı bir çıtırtı. Evet arkadaşlar, yüzüncü yıldan ilerliyorum. O uşağa da yetişirim. O yüzden gaz kesmiyorum. Böyle buralarda ne mümkün böyle kapaklamak. Yani neredeyse evden çıkalı daha üç dakika olmadı. Konyaaltı'na geldim. Aslında bu videoları göstererek evi satarken denize üç dakika mesafede diye ilan koyabilirim herhalde. Normalde de çok uzak sayılmaz canım. Normalde de on beş dakika işte. Güzel Antalya. Şimdi araştırma hastanesi dolaylarındayım. Buradan uygulama oteli ve Konyaaltı arkadaşlar. Çok seviyorum bu güzergahı. İşe gidip gelirken sık sık kullandığım bir güzergah. Ben dediğim gibi işe hiçbir zaman sabit bir güzergahtan gitmiyorum. Öyle de bir huyum var. Burası da sık sık kullandığım bir güzergah. Bunlar Antalya'nın Falez Oteli, Sheraton Oteli ve uygulama otelleri. Bilmeyenler için söylüyorum. Antalya'dan takipçilerimiz varsa sıkılmasınlar. Evet. Şimdi arkadaşlar karşım Konyaaltı. Tabi polis girişi tuttuğu için oraya girebilmem mümkün değil. Ama karşısı Konyaaltı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Denizi. Deniz çarşaf gibi arkadaşlar. Sahil mis gibi tertemiz. Bakın polisler tutuyor orayı.
Evet. Bu parka da giriş yasak. Şu anda Bahçeli Evler'e doğru döneceğim. Oradan yüzüncü yıl, tekrar yüzüncü yıla çıkıp Turgut Reis'ten iş yerine gideceğim. Bu sefer kırmızı bize oyun yaptı. Neyse. Güneşlenmek de lazım. Sol tarafım meteoroloji. Meteorolojinin binası oldukça eski bir binadır. Antalya'nın eski binalarından bir tanesi. Şuradan da çamların arasından deniz görünüyor. Mis gibi de kokusu geliyor. Hani görüntü belki ulaşır size ama kokusunu anlatabilmem mümkün değil ya. Denizin kokusu mis gibi geliyor. Zaten trafik de az olunca o çamların kokusuyla denizin kokusu birleşmiş harika bir his. Harika bir hissiyat oluşturuyor. Evet, gidelim bakalım. Hop, Bahçeli'deyiz. Görüldüğü gibi video açılalı herhalde yedi sekiz dakika önce olmuştur. Belki olmamıştır bile. Ve Bahçeli'ye geldik. Burası da nadide semtlerimizdendir. Burayla ilgili çocukluğumla ilgili bir anım var arkadaşlar. Bu önümdeki cadde Teoman Paşa Caddesi. Teoman Paşa Caddesi Bahçeli'nin ortasından geçiyor. Ben de ortaokulda yaz aylarında bir iş yerinde çalışıyorum. Haftalıklı olarak. Beni böyle getir götür işlerinde kullanıyorlar. Patron dedi ki Teoman Paşa Caddesi'nde bir müşterimiz var. Ondan para alınıp gelinecek. Gidebilir misin? Ben de Antalya'yı daha yeni tanıyorum. Çocuğum o zaman. Dolmuşa, dolmuş paramı veriyor. Şu dolmuşa bineceksin diyor. Ben gidiyorum, soruyorum dolmuşçulara. Binip gidiyorum, işimi görüp geliyorum. Defalarca kere de gittim geldim bu şekilde para transferine. O zaman tabii şehirler böyle değil ki çocukların ceplerine üç yüz beş yüz koyup da git al götür getir. Bir sorun olmuyor. Şimdi nerede güveneceksin de koyacaksın cebine, şunu götür de yatır, şunu götür de ver diyeceksin. Ben kendi çocuğumu gönderemiyorum. O zaman gidip geliyorduk. Teoman Paşa mahallesi var Antalya'da, bir de bilir. Bilenler bilir, böyle kenar bir mahalle, biraz da karışıkça bir mahalledir. Ee, tenha karışık bir mahalle. Şimdi gittim dolmuş durağına. Dolmuşçu yanaştı. Dolmuşa sordum, dedim ki abi dedim Teoman Paşa'ya gideceğim. Gidiyor mu? Gidiyor dedi. Bindim dolmuşa. Ha git ha git bitmez, ha git ha git bitmez. Patronun tarif ettiği yerleri arıyorum, hiç alakasız, göremiyorum. En son dolmuşçuya sordum.
Tamam dedi, burası Teoman Paşa. İndim yazın sıcağında, aradım, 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 bulamadım. En sonunda döndüm iş yerine. Yani bulamadım demeyi de kendime çok yediremedim. Döndüm iş yerine. Patrona söyledim. Dedim ki abi dedim bulamadım. Sen nereye gittin dedi. Teoman Paşa'ya gittim. Tamam doğru. Nereden bindin dolmuşa? Şuradan bindim. Dedi ah Oytun ah, yanlış duraktan binmişsin. Yolun karşısından binecektin. Velhasıl kelam bu caddeyle alakalı da böyle bir anım var. Yazın sıcağında saatlerce dolaştım geldim. İşi de başaramadım. Sonrasında gittim tabii. Teoman Paşa Caddesi burası. Geldik, işimizi gördük. Antalya'yı da böyle tanıdık. Çalışarak, çalışırken. Cadde ve sokaklarını çalışırken öğrendik. Önce bilmiyorduk. Nereden bileceğiz? Mahallemizi biliyorduk sadece. Evet arkadaşlar. Denizi gördük. yüzüncü yıldan böyle tam gaz geçtik. Tapa gaz geçtik. Şimdi de karşımdaki cadde Turgut Reis Caddesi. Turgut Reis'e gireceğim. Işığı bekliyorum. Şu sıkıcı günlere bir nebze olsun bir katkım olduysa ve videoyu beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Kanala abone olursanız beni ihya edersiniz. Buranın ışıkları da biraz uzun yanar. Böyle kök salarız yani buraya. Neyse ki yandı. Hadi bakalım. Yola devam. Evet, Turgut Reis'e girdik arkadaşlar. Böyle sabah ve akşam Antalya'da turlayarak recharge oluyorum. Stresimi atıyorum. Bazen kamerada açıp sizlerle de paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Beğenmiyorsanız bunu yorumlarda söyleyin arkadaşlar. Ben de ona göre video çekeyim. Farklı konulara eğileyim. Yani gerçekten ee, interaktif bir kanal olabilirsek, siz söylerseniz ben elimden geleni yaparsam çok çok daha mutlu olurum.
Genelde ben böyle sürüş videoları çekiyorum. Bazı kanallar işte tamir tadilat videoları çekiyor. Bazıları tanıtım videoları çekiyor. Genelde ben sürüş videoları çekiyorum. Gönül ister ki şehir dışına da çıkayım, böyle şehir dışında da sürüş videoları çekeyim ama şimdilik çoğunlukla şehir içindeyiz. Antalyalı vloggerınıza destek olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, artık videoyu çok uzatmayayım. Bu caddenin sonu benim iş yerim. Antalya'yı bilenlere söylüyorum. Emniyetin arkasındayım. Tanışmak, görüşmek isteyen olursa beklerim çay içme. Yalnız şu koronavirüs tedbirleri bittikten sonra. Hadi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Maskenizi, eldiveninizi takmadan sokağa çıkmayın.